Seni küçük fırsatçı seni. Tabii ablasına özendi. O da küçük oğluma kancayı taktı. Ya bunlar nasıl bir aile, benim aklım almıyor.
Oo anne, hala buradasın, gitmemişsin.
Oğlum sizin gelmenizi bekliyorum. Kalkacağım tabii ki.
Ha, telefonu burada unutmuşum.
Ben sana söyledim.
Ah benim aptal kafam. Ya numaramı kaydetmediyse? Benim yazdığımı nereden anlayacak? Numaramı kaydetmemiş olabilirsin. Ben Deniz. Lütfen beni ara, seni çok merak ediyorum.
Çocuklar izninizle ben bir lavaboya gideyim.
Ben bir görüşme yapacağım abi.
Alo Fırat abi. Nasılsın?
İyiyim Deniz. Bir şeyim yok, merak etme.
Ya abi çok özür dilerim. Benim yüzümden neler geldi başına. Geldi anlattı bir de manyak. Sıkıştırmış seni. Hatta yaraladım falan dedi. Ama ben halledeceğim abi. Sen merak etme. Şimdi onunla buluşmaya gidiyorum.
Deniz, saçmalama. Sakın öyle bir şey yapayım deme. O adamla buluşmanı istemiyorum.
Bak bak bak, bir de başka adamlarla kıskandırıyor oğlumu. Seni küçük yılan seni.
Abi buluşmazsam sana daha fazla zarar verebilir. Ben halledeceğim bu işi. Sen merak etme. Ben onun dilinden anlarım.
Peki tamam. Bari nerede olacağını söyle.
Zincir kafede. Ama sakın gelme abi. Ben konuşacağım, halledeceğim. Zaten yeterince dert oldum başına.
Zincir kafe. Tamam, dikkatli ol. Bir şey olursa bana haber ver.
Seni küçük yelloz, ablası kılıklı. Size bir oğlumu kaptırdım, öbür oğlumu hiç kaptıramam, kusura bakmayın.
Abi, benim bir yere kadar...
Hı? Sabah gelen fizibilite raporlarını uzmanlara gönderin. Hepsini kontrol etsinler.
Tamam abi, yönlendirip takip ederim. Abi, benim bir yere kadar gitmem lazım.
Hı.
Raporları gönderdikten sonra gidebilir miyim?
Sen sadece söylediğimi yap. Sen nereye gidiyorsun bu arada?
Ya bizim liseden Arda var ya.
Hı.
Bir konuda bana ihtiyacı varmış. Ona gidiyorum.
Peki tamam.
Aa, bu Arda senin liseden arkadaşındı değil mi? Çok tatlı çocuktu. Ne yapıyor şimdi? İyi mi?
Yani iş güç uğraşıyormuş. Selamı var.
İyi iyi, bizden de çok selam söyle.
Başım üstüne. Hoşça kal.
Hoşça kal. Mirza. Fırat nereye gidiyor biliyor musun? Bir kızla buluşmaya. Her ne kadar bizi geçiştirmeye çalışsa da şüphelerimde kesin eminim bir kızla buluşacak.
Anne, Arda'yla buluşacağım dedi ya çocuk.
Oğlum, vallahi de billahi de tuvaletten çıktım, kendi kulaklarımla duydum. Bir şey söyledi, zincir kafemine öyle bir şey. O kızla kesin orada buluşacak. Mirza, vallahi Gül duyarsa kıyametleri koparır. Oğlum, bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Bir tek senden korkuyor. Allah aşkına git de konuş şununla ha.
Anne, tamam. Akşama konuşuruz.
Mirza git, git de gör. Evlendiğin kızın ailesinin nasıl ahlaksız olduğunu. Git de gör.
Hadi kızım bitir şu işi.